Merhaba sevgili hanımlar, sevgili beyler. Hazır sonbahar iyice kendini göstermişken yazdan tedarik ettiğim güzel ham maddeyle kuruttuğumuz lavanta çiçekleriyle özellikle sivilcelenmeye müsait, gözenekleri çabuk dolan ciltler için bir tonik hazırlayacağız. İyi seyirler.
Lavanta yüksek polifenolik içerikli doğal bir antioksidan, antibakteriel özellikli gözenek sıkılaştırıcı, tazeleyici, yatıştırıcı. Kil maskelerinizi bununla ıslatıp uygulayabilirsiniz. Yağlı karma ciltler, gözenekli ciltler, komedon oluşmaya müsait ciltlere uygun. Stres azaltır, yastığınıza başucunuza sıkabilirsiniz. Biberiye ya da jojoba yağıyla karıştırıp kullanabilirsiniz. 100 ml'e 10 damla olarak kepek kaşıntı için saçlı deriye banyo sonrası fıs fıs yapıp kurutmaya geçebilirsiniz. Bir su bardağına 2 kaşık lavanta ölçünüzdür. 2 tıkır kaynatıp demliyorsunuz. Süzdükten sonra da içerisine esansiyel yağı karıştırıyoruz.
200 ml'lik bardağıma dolduruyorum suyu. Kaynadıktan sonra içerisine lavantalarımı atacağım. Kaynamaya başladı. Ben göz kararı koyacağım tek elle yaptığım için. 100 ml'e 2 tatlı kaşığı, 200 ml 4 tatlı kaşığı kadar lavantamı koyuyorum. Bir tıkır kaynasın. Sonra altını kapatıp demlenmeye bırakacağız. Bu sırada üstünü örtmemiz gerekiyor ve bütün lavantalar suyun dibine çöktükten sonra bir gazlı bez aracılığıyla süzüp şişemize alacağız. Evet, soğudu. Dibe çöktü. Şimdi bunu benim kendi ürettiğim Life Energy Water bitmişti. Bunun şişesine dolduracağım. Ancak bu 120 ml'lik bir şişe. Artanını da şurada benim küçük kozmetikler için bir cam kavanozum var. Oraya dolduracağım. Şimdi ilk önce şöyle bir hunimizi koyalım. Üzerine süzmek için gazlı bezimi koydum.
Bu doldu. Öbürüne geçiyorum. Şimdi Arifoğlu'nun biberiye yağı var. Ondan kullanacağım. Onar damla koyduk. Tonikler hazır. Bunu buzdolabına koyacağım. Daha sonra kullanmak üzere. Bunu da fısfısıyla çalkalayalım azıcık. Biberiye yağımız da karışsın. Hem saçları hem cilt için kullanabilirim. Unutmadan birçok tarifte lavanta toniğinin içerisine hiç olmazsa bir tatlı kaşığı alkol konulması tavsiye ediliyor. Etil alkol hem de. Sakın lavantalı toniğin için alkol koymayın. Yağlı ciltler için tamam ilk önce çok temizlenmiş gibi görünebilir ama yağ salgısını tetikler ve hücrelere zarar veren bir şey etil alkol. Hiç gerek yok. Biberiye yağınız var içerisinde. Bir diğer önerim, biberiye yağınız sadece sivilce karşıtı işlemeyecek, gözeneklerin de sıkılaşmasına ve içlerinin temiz kalmasına yardım edecek. Ayrıca biberiyenin küçük sivilce izlerinin beyazlatılmasında da etkisi vardır. Ve son uyarı, bu tip ev yapımı tonikler en fazla 7 gün içerisinde tüketilmeli, yoksa içerisinde çünkü bakteri üremesin. İyi günlerde kullanın.